Şekilde bir kenar uzunluğu altı santim olan düzgün altıgen bir karton verilmiştir. Karton üzerinde bulunan bir karıncanın düzgün altıgen kartonun herhangi bir köşesine uzaklığının en fazla bir santim olma olasılığı nedir diye soruluyor. En fazla bir santim. Şimdi olasılık neydi hesaplanırken? İstenen durum bölü tüm durum. Bu basit olasılık dediğimiz hesaptı. Peki bunu nasıl bulacağız şimdi? İstenen durum ne burada? Karıncanın herhangi bir köşeye en fazla bir santim uzakta olması. Mesela şu köşeye, bu köşenin merkezi şurası, köşe burası daha doğrusu. Buradan bir santime kadar uzaklaşabilir. Yani şöyle baktığımız zaman bir daire dilimi çizersek şu şekilde yarıçapı bir birim olan bir daire çizmiş olur. Bu arada gezinebilir diyor. Ya da mesela bu köşeye gittiyse burada mesela arkadaşlar yarıçapı bir birim olacak şekilde bir daire çizebilir. Ama bunun dışına çıkarsa bir santimden daha uzak bir mesafeye çıkmış olur. Köşeden bir santim daha bir santimden fazla uzaklaşmasını istemiyoruz. İstenilen durum içerisinde köşeye en fazla bir birim. Dolayısıyla arkadaşlar burada altı tane neyimiz oluşur? altı köşe var. altı tane daire parçası. Peki buradaki e, düzgün altıgenimizin bir kenarı ne kadardı? altı santimdi. Düzgün altıgende kaç tane eşkenar üçgen vardı? altı tane eşkenar üçgenin alanını hesaplayacağız. Dolayısıyla bir tane eşkenar üçgenin alanı nedir? altının karesi kök üç bölü dört. altı ile bunu çarparsam bu düzgün altıgenin alanını verir. altı çarpı otuz altı kök üç bölü dört. otuz altı ile dördü sadeleştirin. dokuz kök üç ile altıyı çarpın. elli dört kök üç. Bizim buradaki tüm altıgenimiz. Bu altıgen içerisinde karıncanın bu daire dilimlerinin içinde olmuş olma olasılığı. O zaman hemen şunları da hesaplayalım. Normalde pi r karedir daire, değil mi? Alanı. Şimdi şurada baktığımız zaman düzgün altıgenin bir iç açısı neydi? yüz yirmi derece miydi arkadaşlar? yüz yirmi derece. Pekala. Burada arkadaşlar şu daire diliminin hani tamamı olsa üç yüz altmış derece. yüz yirmi derece ne yapıyor o zaman? üçte birlik bir kısmını oluşturuyor. Çarpı pi r kare dememiz gerekir. R'si de bir birim, bir santim. Dolayısıyla bir bölü üç çarpı pi çarpı birden pi bölü üç kadar burada bir dairemizin daire parçamız var. altı tane böyle parça olduğu için arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? altı çarpı pi bölü üçten iki pi kadar bir alana sahip bu daire dilimleri. O zaman istenen iki pi, tüm durum elli dört kök üç. Ee, buradan bölme işlemimizi yapalım. iki ile elli dördü sadeleştirin. Pi bölü yirmi yedi kök üç. Kök üç ile de çarparsanız kök üç pi bölü seksen bir elde edilir arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı olur.